Bu videoda bitkinizden çelik almak için kesme işlemini nasıl yapmanız gerektiğini anlatacağız. Bu bitki üretim tekniği halihazırda bir bitkinin dalından yeni bir bitki üretmek için kullanılır. Bu videoda gül, adaçayı ve biberiye bitkilerinden çelik alacağız. Bu işlem için şu aletlere ihtiyacınız olacak. Budama makası, bıçak ya da özel budama bıçağı, ispirto, temiz bir bez, toprak saksı, sulama kovası, eşit miktarda kompost ve kumdan hazırlanmış toprak, uzun ömürlü bitkilerin çelik almak için en uygun zamanı yaz mevsiminin sonudur. Bunun sebebi o sene çıkan taze dalların odunlaşması bu döneme denk gelir. Bu mevsimlerde filizler de olgunlaşmıştır. Bu dalları yeşil rengin üzerinde beliren kahverengi izlerden ve sert dokusundan tanıyabilirsiniz. Çelik almak için uygun zaman bitkinin çeşidine göre farklılık gösterebilir. Bu işleme başlamadan önce çoğaltmak istediğiniz bitki hakkında araştırma yapın. Birinci adım. Ana bitki ve çelik dal ile temas edecek aletlerinizi dezenfekte edin. Böylece bitki hastalıklarının yayımını önlemiş olursunuz. İkinci adım. Çelik almak için sağlıklı ve dinç bir bitki seçin. Buna ana bitki diyeceğiz. Üçüncü adım. Ana bitkiden sağlıklı bir dal seçin. Çelik dalda en az 3 göz ya da dal noktası olmasına dikkat edin. Gül bitkisi için daha önceden çiçek açmış bir dalı kullanmanız tavsiye edilir. Dalı 45 derecelik bir açıyla tam gözün altından kesin. Şimdi çelik dalı hazırlayacağız. Birinci adım. Dalın üst kısmını keserek işe başlayın. İkinci adım. Dalın alt kısmındaki tüm yaprakları kesin. Bu kısım dikildiğinde toprağın içinde kalacak bölgedir. Bitkinin fotosentez yapabilmesi için dalın en üst kısmında 3-4 yaprak bırakın. Dalın üst kısmındaki yaprakları keserken bağlantı noktalarına zarar vermeyin. Buralar yeni dalların daha sonra büyüyeceği yerlerdir. Üçüncü adım. Eğer çelik uzun ise keserek kısaltın. Gerekiyorsa dikenlerini çıkartın. Dördüncü adım. Dalın alt kısmının üçte birini diklemesine bıçakla çizin. En dıştaki kabuğu çıkartın. Bu şekilde köklerin daha hızlı büyümesini sağlamış olacaksınız.
Biberiye gibi küçük bitkilerden çelik almak için bu adımı uygulamanız gerekmez. 5. adım. Çelik dalının en alt kısmına kömür sürün. Böylece mantar hastalığını engellemiş olursunuz. Aynı zamanda dalın daha sağlıklı büyümesini sağlarsınız. 6. adım. Çelik dalını kompost ve kumdan oluşan toprak ile su saksınıza dikin. Hafifçe bastırarak toprak ile dalın temas etmesini sağlayın. 7. adım. Saksıları rüzgardan korunan ve doğrudan güneş ışığı almayan ılık bir yere yerleştirin. Mesela bir fide serası ya da pencere kenarı olabilir. 8. adım. Diktiğiniz çeliklerin kökleri olmadığından toprağı nemli tutmanız çok önemlidir. Birkaç hafta kadar her gün sulamalısınız. Çelik dikildikten sonra 3 ila 4 hafta içinde kök çıkarmaya başlar. Gelecek aylar süresince bitkilerinizi gözlemleyin. Düzenli sulama ihtiyaçları olduğunu unutmayın. Bitkiler yeterince güçlendiğinde ve ilk filizler çıkmaya başladığında daha büyük bir saksıya yeniden dikebilirsiniz. Bu sefer kompost, kum ve bahçe toprağını eşit miktarda koyarak yeni bir toprak oluşturun. Böylece bitkinin büyümesine katkı yapmış olacaksınız. Eğer hava donmayacakları kadar sıcak ise saksıları dışarı koyun ve kış zamanı geri içeri alın. İyice büyüdükleri zaman bitkileri toprak zemine aktarabilirsiniz.